Alo yavrum.
Hayırsızsın Derya, hayırsızsın. Neredesin yine?
Neredeyim? Evdeyim kızım.
Ev derken hangi ev o?
Hangi ev? Şeyin evindeyim ben ya. Şeydeyim ben. Ferdi'nin evindeyim.
Ha, nasıl gidiyor anlatmıyorsun hiç.
Nasıl gitsin işte bildiğin klasik cicim ayları filan.
Ha, cicim ayları, az kavga, bol sohbet. Yarım kalan filmler falan.
Ay oha Serpil ya. Sen harbiden kafayı yemişsin ha. Ay beni boş ver, sen ne yapıyorsunuz?
Sana geliyorum.
Bana mı geliyorsun? O nereden çıktı şimdi?
Korkma lan, şaka yaptım, gelmiyorum. Gelmiyorum da geleyim diyorum ya. Hem seni özledim, hem evi göreyim, Ferdi'yi göreyim.
Canım benim, ben de seni çok özledim. Sen gel tabii bize, gel. Yani gel bize sen bir ara gel.
Tamam o zaman ya, yarın şey yaparım, yoldan ararım ben seni. Oldu. Hadi kapamam lazım.
Serpil.
Hayır, hadi öptüm, bay bay.
Ne oldu?
Bize gelmek istiyor. Şimdi Ferdi ile bizi sevgili zannediyor ya. İlla tutturdu evimizi görecek.
Ha, siz sevgili rolü yapıyordunuz değil mi? Ay nereden aklınıza geldi? Vallahi şeytanın aklına gelmez.
Ya Yaren.
Aman bir şey olmaz. Zaten dizilerde manita rolü oynayanların da bir kısmı çiftleşiyor. Sizin de eksik.
Ay çok kötüsün.
Ay işte kötü değil. Bak 5 tane örnek sayarım. Yakın geçmişten buraya gel.
Yemekler senden olacak.
Yalnız var ya, yemek dedin de akşam amire dikkatli olmak lazım ha.
Oğlum senle benle konuştuğum var lan çakalın. Gidecek Derya'nın karşısına oturup yalakalık yapacak.
Şş, o değil de Şehriban da Derya'yı gözüne kestirdi ha.
Ha, çok da...
Halledeceğim ben. Bu mevzuyu ben halledeceğim bak görürsün.
Oyna oyna hadi oyna.
Abi hoş geldin.
Ne çabuk bitti lan işiniz. Halledemediniz mi yoksa?
Abicim bazen ayıp ediyorsun ya. Biz halletmeden ne zaman geldik? Resimler kardeşim.
Abi bak burası boş bir mekandı. Burayı böyle bildiğin çıt çıt geç resimleri. Bak abi aynı hastane gibi oldu.
Güzel olmuş. Güvenlik durumu nasıl?
Hiçbir sıkıntı yok. Mekan zaten boş. Bekçi de bizden.
Çok para gitti mi?
Abi Tuncer mekanı filmcilere yaptırdı. O yüzden şüphe çekmeyelim diye tamamını ödemedik. Kanaldan parayı alınca ödeyeceğiz.
Ha, neyse. Bahadır, şu Ponzi'cinin çıkış saatini öğren. Cezaevinin etrafını krokisini çıkar, gece bakarız. Şu yemeği bir atlatalım da. Hadi.
Kuzen ben bir 10 dakika uzuyorum, beni idare et.
Nereye lan?
Karlos nereye oğlum?
Babacığım akşama maç var da çok güzel bir kupon yaptım. Artık tutarsa Derya'nın babasını da ötekinin berikisini de kurtarırız.
Sene 1967-68 bir toto oynamışım. 13'te 13 tuttu. Tamam. Bir maça kaldı. 13+1. Onu da Göztepe'ye oynadım. Maçı radyodan dinliyoruz. Nerede o zaman televizyon filan o? Maç berabere. Bir Buldozer Feyzi vardı Göztepe'nin santrafı. Yiğit lakabıyla anılır. Buldozer Feyzi derdik biz. Öldüyse Allah rahmet eylesin. Sağsa kulakları çınlasın. Son dakikada bir kafa çaktı şerefsizim. Oldu mu sana 13+1?
İyi para kazandın mı bari Servet abi?
<laughs> Ne diyorsun? Tam bir apartman parasıydı. Ama pizli yedik hepsini arkadaşlarla. Nah kafa. Ulan atsana birkaç kuruş kenara bak önüne çıkardı şimdi. O kayıkhanelerin dili olsa da bir konuşsa. Ha.
Oh afiyet olsun.
Sizde de yemek varmış çocuklar ama hiç davet etmiyorsunuz, çağırmıyorsunuz Servet abinizi.
Olur mu Servet abi, gel beraber gidelim.
Yok, gelmem de işte öylesine söyledim. Ben burada iyiyim. Oo, bu sifon gene başladı şarşar akıtmaya. Niagara şelalesi gibi. Ben ona bir bakayım çocuklar. Eyvallah.
Karlos hadi oğlum, hadi geç kalma.
Almanya'ya oyna, Almanya'ya.
Bizimkiler geldi.
Uf, bu ne ya? Ben çok yoruldum abicim ya. Bütün gün evden çıkmadık, gene anca bitti.
Ay sorma ya. Bitmedi ki mahallenin atraksiyonu. Ay ne olur bu son olsun. Neyse ben kapıyı açayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber kız?
İyi işte temizlik, yemek, Türkçe pop. Bugün evimizin kızıyız.
<laughs> Bu Gazanfer Nevizade yüzünden giderek sosyalleşiyoruz maşallah. <laughs>
Biber dolması mı var? Kıymalı.
Aynen. Abi salata getirecektiniz gelirken dükkandan.
Dükkanda kaldı. Hemen getiriyorum.
Ya ben alsaydım abi. Yok yok yok. Allah Allah.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi. Yukarı çıkınca görürsün. Döktürdük resmen.
Vallahi ellerinize sağlık.
Kaşın nasıl oldu?
Kaşım iyi ya. Pansuman da iyi geldi yani, rahatlattı.
Bakayım. Ya bir bakacağım da böyle eğilirsen. Merhem yumuşatmış.
Karlos nerede?
Karlos yukarı dışarıdaydı, gelir ya.
Alo. Ha. Duyuyor musun? Tamam, ne yaptın? Aldın mı dediğim malzemeleri? Tamam. Neredesin sen şimdi? Ha, girdin mi Üzümlü Sokağa?
Hı hı. Tamam. Tamam komiserim. Hı hı. Evet. Tamam. Anlaşıldı.
Duvardaki yazıyı gördün mü?
Gördüm.
Tamam. Şimdi onu iyice temizle. Tamam mı? Sil. Kimse görmesin.
Tamam komiserim.
Hop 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 hop. Şş. Ne yapıyorsun sen ya? Şş. Bırak bırak, ne yapıyorsun?
Sen kimsin kardeşim?
Ya sana ne kardeşim? Kimsem kimim? Niye boyuyorsun?
Duvarlara yazı yazmak suçtur.
Allah Allah, sen kimsin?
Ben kim miyim?
Evet, kimsin? Dur bakayım. Ha, hayırlı vazifeler amirim.
Sağ ol.
Ya bizim mahalleye her önüne gelen duvara yazı yazıyor, boya yapıyor. Dedim acaba yine ne, kim ne boyuyor? Zor vallahi amirim sizin işiniz ya. Bizim komşumuz polis, oradan biliyorum. Bütün gün uğraşıyor. Çocuklar yazıyor, siz siliyorsunuz. Çocuklar bir daha yazıyor ki yazarlar yani. Beyaz iyi, grisi çok kötü oluyor amirim bunun. Oldu amirim. Hayırlı vazifeler. Demek bir şey olsa telefonunuz var 155. Arayacağız, haber vereceğiz demek. Hadi kolay gelsin. Amirim hayırlı vazifeler.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?